Tempo TV ekranlarında geçen sezon beğeniyle izlenen Samsun'un Sesi program ekibi, programa destek veren STK ve iş insanlarına teşekkür kahvaltısında bir araya geldi. Yeni sezon hazırlıklarını tamamlayan programda yeni sezonda iş insanlarından ve Samsun STK'larından tam destek geldi. Tempo TV ekranlarında Samsun'un Sesi programı, Ekim ayında başlayacak ve 15 günde bir pazar akşamları saat 21 itibarı ile canlı olarak yayınlanacak.
Hemşerilerimiz, değerli misafirlerimiz, bizim amacımız burada ekip arkadaşlarımızla birlikte Tempo TV ekranlarında yayınlanan Samsun'un Sesi programında ben sunucusu Ferhat Damar, yine sunucu ablamız Türk Halk Müziğimizin değerli sanatçısı Zennura Çaylı Koç ablamızla birlikte program sorumlusu, bu programın yapımcısı yine Kadir Deniz Başkanım ve Orhan İnanlı ile birlikte biz bir yola çıktık. Ve geçen sene Tempo TV ekranlarında Samsun'un Sesi programını yapmaya başladık. Ve bundan dolayı bu programımızın yapılmasında öncelikle bizlere sponsor olan, bizlere katkı vererekten Samsun'un Sesi programımızı yapmamıza sebep olan
Afiyet. Ferhat Başkan'a ve Kadir Bey'e teşekkür ediyorum, Zennur Hanımlara. Bizler çoktan beri böyle bir programda bir araya gelmemiştik. Eskiden çok programlar oluyordu. Bize aynı havayı teneffüs ettikleri için kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Burada çok değerli görmediğim arkadaşlar vardı. Sezai abi çok da beri görmemiştim. O da gelmiş. Sezai hoş geldin. Ve başkanım da Samsun'dan gelmiş programa katılmak için. Şimdi normalde bizim bugün çok önemli bir programımız var. Kusura bakmayın, o yüzden dolayı söz hakkı aldım. Ferhat Başkan ilk yola çıktığında yanında yer aldık. Şimdi ekibiyle beraber çok güzel programlar yapıyorlar ve şu anda da güzel bir ivme yakaladılar. Yakalamış oldukları bu programda da yanlarında olmak istedik. Kendi programımızı bir saat öteledik. Dedik biz bugün yanınızda olmak istiyoruz. Eren Bey ile beraber sağ olsun, Eren Bey de Samsun'dan geldi. Hem bir programa katılacağız hem de buraya katılıp ondan sonra müsaade isteyeceğiz. Ben gerçekten Ferhat Bey'i, Kadir Bey'i, Zennur Hanım ve ekibi, Orhan Bey de vardı, o da galiba burada. Tebrik ediyorum. Yani bir şey söyledi, benim için orası çok önemli. Biz dedi Samsun'un sesi olmak istiyoruz. Bizler de var olduğumuz süre içerisinde gücümüz yettiği kadarıyla Samsun'un sesi kim olmak istemişse onların sesine ses vermeye çalıştık, kulak vermeye çalıştık. Onların seslerini duymak istediği yerlerde de elimizden geldiği kadarıyla destek olmaya Devam ettik. Bundan sonra da arkadaşlara desteğimiz tam olarak devam edecektir. Ben sadece en azından bunu söyleyeyim. Artık bu programlar ne çıkar bahtımıza bilmiyorum. Yapılacak bir şey varsa da ben her zaman için söylüyorum. Biz her zaman yanında olduğumuzu, en azından bildiğim kadarıyla programlar yapılacak. Yani bir tane programda bizle beraber başlayıp biz bir öncelik yapıp buradaki iş arkadaşlarımızı, buradaki belli bir kademede olan arkadaşlarım hepsi inanıyorum ki onlar da birer tane programı yapabilecek durumdalar. O şekilde bir başlangıç olur. Aynı zamanda yapılacak olacak ara sponsorluklar olursa, ana ya da ara neyse. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Uzaktan yakından gelen herkese sağ olsunlar, var olsunlar. Biz Eren Bey'le beraber müsaade isteyeceğiz. Kusura bakmayın. Herkese hayırlı programlar diliyorum. Keyifli günleriniz olsun, afiyetler olsun size. Teşekkür ederim.
Ayaklarınız
Ve Yıldırım'ımız var. Dedik böyle bir kahvaltıda buluşalım ve bunun anlamı olsun. Hem de burada kendi Samsunlu hemşerilerimizin bizlere hem desteği hem de bu programların yapılması adına nasıl bir yol çizeceğiz ve nasıl bir adım atacağız ve sizden de bunlarla ilgili öneri ve düşüncelerinizi almak istedik. Evet.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz değerli başkanlarım, değerli hemşehrilerim, değerli kardeşlerim, değerli abilerim. Biz bu yola hep birlikte Samsun'un sesi olarak, Samsun'un gücü olarak sizlerle beraber çıktık. İnanıyorum ki güzel programlar yaptık. Bundan sonra daha güzel programlar yapacağımıza inanıyoruz. Ve bu konuda da sizlerin sayesinde, sizlerin desteklerine de ihtiyacımız olduğunu biliyorsunuz. Bu arada yol arkadaşlarım sevgili Ferhat Damar kardeşime, sevgili Kadir Deniz Başkanıma ve sevgili Orhan İnanlı kardeşime, yine Samsun'umuzun yetiştirmiş olduğu tek başına orkestra, Orta Doğu ve Balkanların tek başına orkestrası diyorum ben ona, Yıldırım Kılıç kardeşime gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Programlarımızı gerek mesajlarınızla, gerek gelerek desteklediğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Tekrar desteklerinize ihtiyacımız var. Bizleri unutmayın. Biz sizleri çok seviyoruz. Biz sizden razıyız. Allah da sizden razı olsun. Teşekkürler. Buyurun.
Allah Tempo TV ekranlarında saat 21 ile saat 23 arası 2 saatlik bir yayın olacak. 45'er dakikadan 15 dakika reklam arası, ondan sonra ikinci bölümle pazar akşamları yapacağız. Biz daha önceden pazartesi akşamları yapıyorduk ama bu sene dedik hafta sonuna denk getirmeye çalıştık ve Allah'ın izniyle sizlerin de desteğiyle inşallah devam edeceğimizi ben düşünüyorum.
Şimdi biz bunu bir programı tertiplerken, arkadaşlarla istişare ederken arkadaşlarımız bazı konulara değindi. Ben de biraz açmak istiyorum. Bugüne kadar bize sponsor olan, destek veren ve bundan sonraki süreçte de bizlere sponsor olacak kişilerle hani bu toplantıyı biraz dar kapsamlı düşündük. Herkesi çağıramadık. Sınırlı sayıda bir liste yaptık. Bugüne kadar dediğimiz gibi destek olan ve sponsor olan iş insanlarımıza teşekkür mahiyetinde bir kahvaltı düzenleyelim dedik. Bu programı bir düzenleyelim, bir istişare edelim, iş insanlarımızla görüşelim, görüşlerini, fikirlerini alalım. Biz de ona göre bir yol haritası çizelim diye düşündük. Soframızda bizlerle birlikte olduğunuz için öncelikle teşekkür ediyoruz.
Destek olursa hep birlikte bu çok uzak değil. Bunu inşallah başarırız ve başaracaklar diyorum. Başarılarınızın daimini diliyorum. Teşekkür ederim. Tekrar buraya bizi buralara davet ettiğiniz için.
Öncelikle böyle bir sabah kahvaltıda bir araya geldiğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere de yaptığınız programda da başarılar dileriz. Her zaman yanındayız. Desteğinizi sağlayacağız hayırlısıyla. Hayırlı olsun.
Başkanı Muhammed Uysal, Samsun Salıpazarlıyım. Her zaman gibi Ferhat Başkanımızın yanındayız. Gereken yerde neyse zaten herkese hayırlı olsun.
Ben çok
Burada bu tür programlar yapan hemşerilerimiz oldu tabii ki. Ama her ne olursa olsun yerel anlamda basın yayın kuruluşlarımız olsun, gerek görsel, gerek yazılı, işte neticede bu tür televizyon programları. Evet, bunlar elbette ki bir sponsorla olan şeylerdir. Çünkü bu anlamda da aslında Samsunlar bu bölgede başarılıdır. Hep Fikret Başkanım da bilir. Bundan 15 yıl önce size söylüyordum. Evet, Samsunlar iyi yolda, netice itibariyle geçen zaman çok iyi değil. Yaptığınız program tüm Samsunlarla ilgilidir. Dolayısıyla bütün gurbetteki Samsunlar olsun, memleketimizdeki hemşerilerimiz olsun, onların birliği, beraberliği açısından bunlar güzel programlar. Destekliyoruz her zaman da, gerek maddi gerek manevi olarak da yanınızda olacağız elbette ki. Sizi şahsen ben zaten kalben ayrıca bir sevgim var. İşte Kadir Bey olsun, Orhan Bey olsun, Zenura kardeşim yine aynı o şekilde. Dolayısıyla yanınızda olacağız. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın ama Samsunların daha birlik ve beraberlik içerisinde olabilmeleri için özellikle STK'larımızın büyük bir dayanışma içerisinde olması lazım. Ayrıştırma asla olmamalı. Bu anlamda geçmişte eksiklerimiz, yanlışlarımız varsa geçmişteki eksikleri, yanlışları şu andaki yöneticiler görerek o şekilde pozisyonlarını almaları gerektiğini düşünüyorum ki öyle olacağına inanıyorum zaten. Ben Samsunları, hemşerilerimi tebrik ediyorum. Her zaman birlik, beraberliğimiz daim olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Tabii Ferhat Başkanım ve Kadir Başkanım bu işe ilk başladıkları gün ilk bana söyledi. İlk şanslısı benim bu Kanal 55'in. Bana böyle bir şey düşünüyoruz. Ne düşünürsünüz dediği zaman dedim ki ilk beni yaz. Ben oradayım. Ve şunu da söyleyeyim dedim. Programınız boyunca eğer bir tane o gün boş kanal şeyiniz olursa beni çağırın. Boş olmadan devam ettirmesini isterim. Ben Samsun sevdalısıyım. Samsun hayranıyım. Samsunlu'nun da hayranıyım. Her zaman yanındayım. Yanında olmaya da çalışıyorum. Ben şunu diyorum hep her konuşmamda. Ey Samsunlu uyan! Uyanmıyoruz hala. 1 milyon Samsunlu hala temsil noktasına gelemedi. Ben bunun acısını çekiyorum. Yoksa ne Ahmetçiyim ne Mehmetçiyim. Ben Samsun'un kölesiyim. Tabii ki Kadir Başkanım da, Ferhat Başkanım da, Orhan Başkanım da her zaman yanındayım. Ne istiyorsa, ne gerekiyorsa her türlü yanınızdayım. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Allah razı olsun. Başkanım, o zaman hiçbir şey yok. Sadece
Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Ayrıyetten bu akşamki kandilinizi kutluyorum. Bu kahvaltı programını düzenlediği için ekibe teşekkür ediyorum. Zennur Hanım'la uzun yıllar tanışıyoruz. Kadir Başkan'dan Alaçam Dernekler Başkanlığı döneminden itibaren tanışıyoruz. Programın bu yıl geçmiş yıldan daha başarılı olacağına inanıyorum. Açıkçası benim programla ilgili bir sponsorluğum ya da katkı sağladığım bir şey yoktu. Ama bundan sonra inşallah bakacağız, oturup konuşacağız. Hepinize iyi pazarlar diliyorum.
çok teşekkür ederiz.
Ferhat Başkanıma, Zennur Hanım'a, Kadir Başkan'a, Orhan arkadaşımıza başarılar diliyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Ben İstanbul Alaçamlar Dernek Başkanı Yaşar Maden. Hepinize hafta sonunuz hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ve bu televizyon ekibini kuran arkadaşlarımıza da tekrar başarılar diliyorum. Ayrıca bize bu sezonda herhalde sezon açılışı galiba. Bize maddi manevi ne düşerse, sponsorluk mu düşüyorsa ben de şimdiden hazırım. Söz veriyorum.
Yol yola çıktığında pek umutlu değildim açıkçası. Ama öyle bir yol aldınız ki gerçekten umut verici bir yol aldınız. İSTEF'imizin kurucu genel başkanı burada. Mevcut genel başkanımız burada. Ve yönetimi de birçoğu burada. Ben de dahil olmak üzere. Benim şöyle bir teklifim var. Biz başka stüdyolarda uğraşmayalım. Bizim İSTEF'imiz var. Yıllardır orada kalacağız. Sağ olsun Fikret Başkan, Allah razı olsun, böyle bir yer kazandırdı bize. Resul amca da Burada Samsun Sevdalısı. Biz bu ekibe bir stüdyo kuralım. Bu ekibin stüdyosunu kuralım. Biz kendi televizyonumuzu kuralım. İSTEF'in altına. Başka televizyonlara para ödemesin. Bu ekibin cebinde kalsın para. Ve bunlar büyüsünler ve Samsun büyüsün diye böyle bir teklifim var. İSTEF bizim için çok önemli. Ve bu ekibin de bunu başaracağına inanıyorum ben. Stüdyo da bizim olsun, televizyon da bizim olsun, ha bu ekip de bizim olsun. Kaybetmeyelim. Hepsi bizim olsun. Ben teşekkür ederim.
Öncelikle bu ekibe gerçekten çok kenetlenmiş bir ekip oldunuz. Birincisi bizi burada buluşturduğunuz için. İkincisi de Samsun'un sesini gerçekten çok geniş kitlelere ulaştırdığınız için canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok büyük bir hizmet veriyorsunuz. Zaten esas temel amacı bütün federasyonların, derneklerin Samsun'umuzu bir adım daha ileriye götürmek, Samsun'umuzu daha iyi tanıtmak. Siz de bunu en iyi şekilde yapıyorsunuz. Tabii bu işleri yaparken de emek ve maddi katkı gerekiyor. Gerçekten iş insanlarımızın bu konuda size çok canı gönülden destek vermelerini canı gönülden istiyorum, temenni ediyorum. Her şey bu devirde maddi açıdan yürüyor. Başkanımız da dedi, ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Bu işe adım adım ileri gidiyoruz. İnşallah ileride kendi televizyonumuzu kuracak şekilde organize olmamız lazım. Bu tabi adım adım merdivenler basamak basamak gerçekten Kadir Bey de bahsetti. Tahmin edilmeyecek bir kitleye ulaştık gerçekten. Bir de böyle nedir kemik bir kitle. Yani sıradan langur lungur bir kitle değil, güzel bir kitleye ulaştık. Bu kitleyi de değerlendirmemiz lazım. İnşallah arzum, amacım, emelim. İnşallah ileride kendi televizyonunuzu kurarsınız. Çok daha başarılı bir şekilde bu işi götürüyorsunuz. Buna eminim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Sağ olun.
Yeter ki bir şeyler yapın diyor.
Hepinize selamünaleyküm diyorum. Ben Sinop Dikmenliyim. Alaçama'da yakınız tabii ki. O yüzden sevgili dostlarım öyle bir dostluklar kazandırmışlar ki ben Tuzla'dan geliyorum buraya. Yani kahvaltı yapmadan geldim ki sizleri o kadar çok seviyoruz ve Samsun sevdalılarını da biz de Samsun sevdalısı olduk. Yani adı üzerinde gerçekten de güzel bir isim de koymuşsunuz. Bir Sinoplu olarak sevgili kardeşlerim de sponsorlukları olsun, ne zaman sıkışırlarsa telefonun ucundayım. Yani şimdi ismimi de yazabilirsin. Ne gerekiyorsa da bir program olur, iki program olur. Her zaman yanınızdayım. Önemli olan Karadeniz biraz kalkınsın istiyorum. Yani Samsun, Sinop fark etmiyor. Biz iç içeyiz. Her zaman yanınızdayım.
Eyvallah.
Hayırlı günler diliyorum. Afiyet olsun diyorum. Kahvaltı için de teşekkür ediyoruz. Kandiliniz mübarek olsun diyorum. Ben Yalak Kadın Kolları Başkanıyım. Ayrıca Büyük Kırık Kadın Kolları Başkanıyım. Toplantımız hayırlara vesile olsun derim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür.
Her zaman sizi büyük zevkle dinliyoruz. Her zaman arkanızdayız. Yani sabırsızlıkla bekliyoruz programı.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Kiminin parası demişler, kiminin duası. Dua olmadan
başladı. Ha bundan sonraki olaylarda şey olarak belki yanınızda olmayabilirim ama maddi, manevi bütün ekibimle hep devamlı hizmete devam edeceğiz inşallah. Şöyle, biz şirketimiz tamamen aile şirketi. Yani dışarıdan çalışanlarımız var ama ana kadro tamamen kendimiz bakıyoruz. O yüzden de hani dernek, Mustafa abi sağ olsun, o rica etti, geldik, o da...
Programlar kolay olmuyor arkadaşlar. Sponsorlarımız da oluyor, iş insanlarımız da oluyor. Biz de zaten sivil toplum örgütlerimizin amacı burada gurbette yaşayan hemşerilerimizi bir araya getirip kaynaştırmak, birleştirmek, yaptığımız etkinliklerle, programlarla. Ama biz bu programları sosyal medyada ilk defa Samsun Sevdalıları 55 programında yine bu muhteşem ekip sayesinde bizim ulaşamadığımız kitlelere ulaştık ve en sonunda bu olay televizyon programına döndü. Tempo TV'de program yapmaya başladılar. Bize geldiklerinde ben kendilerine sınırsız destek verdik. Yani bizim üstümüze yine ne düşüyorsa hiç sıkıntı yok. Maddi manevi her zaman için yanınızdayız arkadaşlar. Yeter ki siz Samsun'un sesini, gurbette yaşayan hemşerilerimizin sesini orada TV ekranlarında Samsunlu hemşerilerimize duyurun.
Böyle bir organizasyon, program yaptığınız için değerli Ferhat Bey, Kadir Bey, Zennur Hanım ve Orhan Bey'e teşekkür ediyorum. İnşallah Samsun'un sesi olmaya devam edeceğiz. Hep beraber bu sesin arkasında olacağız. Elimizden geleni de yapacağız inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür
Doğru da Zennur Hanım'ı her yere koşuyor. İstanbul'un ucundan, Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna. Federasyonlarımızın, Samsun'umuzun, sanatımızın, iştiyatımızın, iş adamlarımızın artık Türk halk müzik sanatçılarımızı devlet unvanı verecek kademeye getirip onları orada kayıt ettirmek için de uğraşmamız gerektiğini sanıyorum. Bizim de bu dönem sizin yayınınıza ne ölçüde destek vermemiz gerektiğini yapacağız. Facebook ve Instagram bize profesyonel pano tanıttı. Orada arkadaşımız az da olsa yüz binlere, milyonlara uluslararası dolaşıma sağlıyor. Ve sponsorluk tabii ki önemli ama en azından hemşehrilerimiz, seyredenler sayfalarında paylaşsa Ferhat Damar'ı, Kadir Başkanımızın, Orhan Hanım'ın samimiyetini tüm dünyaya gösterme çabamız daha da genişler diye umuyorum. Tekrar tekrar hepinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür
Hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun hepinize.
Zirve Varsa Ofisi bu arada. Serdal abi de misafirim Ardahan'dan ama Samsun.
Evet, tanışıyoruz abimizle.
Öncelikle size teşekkür ediyorum davetiniz için. Yani şöyle söyleyeyim, programla alakalı biraz önce şimdi Kadir abi hedefle alakalı, hedefi şimdi Fikret Başkanım söyledi, tabii ki büyük tutmak gerekiyor ama sadece teşvik amaçlı, burada olmayan iş insanları, işte ne bileyim iş adamları, hepsi teşvik amaçlı. Şöyle bir şey de olabilir diye düşünüyorum. Şimdi normal şartlarda tabii ki Samsun'u tanıtmak ya da Samsun'un sesi olmak bir şey ama bunun dışında teşvik amaçlı bir fikir olarak sadece ortaya koymak istiyorum. Tabii programımızın akışına ya da duruma etik midir onu bilmiyorum. Mesela topluma faydalı olabilecek ufacık böyle ufacık da olsa bir yardımlaşma adı altında.
Sosyal içerikli mesaj diyorsunuz.
Yani içeriğinden öte örnek veriyorum. Bazı programlarda geliyor, yani denk gelebiliyoruz. Örneğin atıyorum birinin bir şeye ihtiyacı var ama bunu tespit ettiğiniz, gördüğünüz, bildiğiniz örnek veriyorum. Bununla alakalı belki resmini göstermeden işte örnek veriyorum. Yani en basit. Dün bir tane abimiz oturuyoruz. Bir tane öğrencinin çantaya ihtiyacı vardı, örnek veriyorum. Bunu ne yaptılar? Orada karşıladılar örneğin. Yani küçük topluma faydalı olabilecek. Bu tabii ki mesaj olabilir, örneğin onun dışında bir söyleşi olabilir ya da yardım anlamında olabilir. Bu konuları da üretirsek program içerisinde doğruysa ya da etikse bilmiyorum. Dışarıda olan ve burada olan tüm iş insanları da teşvik eder diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de sivil toplum kuruluşları olarak biz de aynı kapıları çalarak biz de aynısını yapıyoruz. Bu programlar yardımlaşmayla olduğu için tabii ki herkesin bir elinin altına taşı koyması gerekir. Biz de elimizden geldiği kadar buradan size söz veriyoruz. Bu dönem biz de daha önce şey olmamıştık ama bu dönem elimizden geldiği kadar Arnavutköy Samsunlar Derneği adına bir sponsorluk olarak biz de yazdırmak istiyoruz. Ve başarılarınızın devamını diliyoruz. Yardımlaşmanın size de sanatla ilgili değil, dini amaçla yardımlaşma, bir garibanı giydirme, burslulukla amaçla daha da güzel, hepsinin bir yardımlaşmanın güzel olduğunu düşünüyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum abi size.
Dernek ağasıyım ve başkan yardımcısıyım. Başkanımıza sözlerinden dolayı katılıyorum. Her zaman başkanımızın verdiği kararların arkasındayız ve sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
İsmim Çetin Erdoğan, Samsun Alaçamlıyım. Gerekli konuşmaları zaten başkanımız anlattı. Başkanımızın kelimelerine aynen katılıyoruz. Onun sözüne söz katacak bir şeyimiz yok. O ne derse odur.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Ondan işimiz yok.
Daha bir şey söylemeye gerek yok. Maddi manevi her türlü yanınızdayız. Ne gerekiyorsa da söylemeniz yeterli. Zaten o sadece Samsun İl Derneği adına değil, HADEFO'nun adına da başkanımın izniyle konuşmak istiyorum.
Sponsoruyum ben.
Tabii serbest.
HADEF olarak, Havza Dernekler Federasyonu olarak, Samsun İl Derneği olarak bütün programlara sponsoruz. Maddi manevi bütün Samsunların, bütün derneklerimizin yanındayız. İl, ilçe hangi dernek olursa olsun. İstanbul değil Türkiye geneli hangi derneğin bir sıkıntısı varsa alo demeleri yeterli. En uzak mesafemiz 45 dakika.
Çok teşekkür ediyorum Ali'cim.
Değerli başkanlarım, öncelikle bu programa bizleri davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Derneği Başkanım ve HADEF Başkanım zaten gerekenleri söylediler. Her zaman yanınızdayız.
Çok teşekkür ediyorum.
Samsun'un sesini ekranları başında milyonlara tanıtan siz değerli ses sanatçımız Zennure Hanım'a, müzisyenimiz Yıldırım Bey'e, bu programı sunan Ferhat Bey'e ve destek olan Kadir Bey'e ve Orhan Bey'e bu nazik davetleri için teşekkür ediyorum. İsmim İlhami Kopuz, mali müşavirim. STK'lar dolayısıyla her geçen gün üstüne katarak bu program milyonlara ulaşıyor ve diliyorum ki, inanıyorum ki işte Ferhat Başkanım, Kadir Başkanım, Orhan Başkanım, işte Zennure Hanım, Yıldırım Bey daha güzel programlara imza atacaktır. Biz inanırsak, başarırsak, başarıya inanırsak hakikaten yapamayacağımız, üstüne koyamayacağımız hiçbir şey yok.
Sizlere bir kere daha teşekkür ediyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın inşallah. Biz, Kadir Başkanım az önce de lanse etti. Biz televizyon programlarımıza bir kere daha söylemek istiyorum. Tempo TV ekranlarında gücümüz yettiğince, gücümüz yettiğince Kadir Başkanımla, Zennure Çaylı Koç ablamla, Orhan İnanlı kardeşimle, Yıldırım abimizle birlikte 15 günde bir pazar akşamları saat 21 itibarıyla Tempo TV ekranlarında gücümüz yettiğince Samsun'un Sesi programını yapmaya devam edeceğiz. Bir kere daha sizlere teşekkür ediyorum. Bunlar sizlerin sayesinde biz bugüne kadar geldik ve bundan sonra da sizlerle birlikte yol yürüyeceğimize ben inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepinize işlerinizde kolaylıklar, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.